Pramila bekle.
Nandini, bu buketi evde tutacak mısın?
Bu çiçekler masum. Neden onları cezalandıralım? Ama eğer bir sorun olduğunu düşünüyorsan hemen atabiliriz. Ben hemen geliyorum.
Bence buketi atmalıyız. Bu adama güvenmiyorum.
Haklısın. Pramila, at onları.
Bırakın istediğini yapsın. Nandini buketi saklamak istediğini söyledi. Buket onun. Ne yapacağına o karar vermeli, değil mi?
Evlilik kolyesini çıkarabilirsin. Çünkü ben o kolyeyi takmanı ya da sindur sürmeni hak edecek bir insan olmadığımı biliyorum. Ama inan bana hapisteyken senin gibi bir kadını kaybettiğim için ne kadar şanssız olduğumu düşündüm. Lütfen beni affet.
Büyük anne, burada ne işin var senin?
Dikkati dağınık olan birini daha da rahatsız edemezsin, değil mi? Tatlım, biliyorum. Senin şu anda kafan çok karışmış olmalı. O yüzden de sabaha kadar bekleyemedim. Buket gerçekten de çok güzel. Ama gönderilme sebepleri daha da güzel kızım. Rajdip sadece buketi değil, özürlerini de sana göndermiş. Belki de hapiste kaldığı sürede aklı başına gelmiştir onun. Belki de hatalarının farkına varmıştır artık.
Ama Rajdip dürüst bir insan değil ki. Daha önce de bana hiç buket yollamamıştı.
Eğer bir kişi hatasını anlarsa onu affetmeliyiz kızım. Belki de hatalı olduğunu ve sana yanlış davrandığını fark etmiştir. Sana hakaret etmesi gerçekten çok yanlış. Ona karşı tavır alarak doğru şeyi yaptın sen. O şimdi senden özür diliyor kızım. Onu affetmeyecek misin yoksa? Bana göre onu affetmen gerekir. Bence olumlu düşünmeye çalış.
Ya aslında hiç değişmediyse?
Değişmemiş olması mümkün elbette. Ama yine de ona ikinci bir şans vermen gerekir. Yoksa hayatın boyunca gerçekten değişip değişmediğini düşüneceksin. Özürden daha büyük bir gerçek yok. Gerçekten sana çiçekler vermeyi istiyorsa onu affetmelisin. Şimdi yat uyu kızım, olur mu? Ve fazla düşünme sakın. Bak canım, hayırlısı neyse daima o olur. Tanrı dürüst olanın yanındadır. Her şeyi iyi niyetle yap, gerisini Tanrı'ya bırak. Yeterince öğüt verdim. Artık odama gitmem gerekiyor. Ben de epeyce yoruldum. Artık dinleneyim diyorum ha? Kunal, gel buraya canım. Hala uyanık mısın sen?
Uyumak üzereydim. Biraz işim vardı.
İkiniz de tam bir gece kuşusunuz oğlum. Sana bir şey söyleyeceğim. Nandini'ye Rajdip'e bir şans daha vermesini söyledim. Haksız mıyım?
Neden sessizleştin? Söylesene, haksız mıyım ha?
Bence saat geç oldu, artık uyumalısın, tamam mı? Bırak da Nandini de uyusun.
Beni odama götürür müsün oğlum? Bu dünyada özürden daha büyük bir gerçek yoktur. Gerçekten sana çiçek vermeyi istiyorsa onu affetmen gerekir. Söylesene Kunal. Haksız mıyım ben, ha?
Büyük anne, bence Nandini'nin işine karışmamalıyız. Söylediklerinden etkilenip yanlış bir karar verebilir.
Ama ben onun iyiliği için söyledim bunları.
Biliyorum. Şimdi uyu, tamam mı?
Büyük anne yine ilaçlarını almayı unuttun. Nasıl unutabilirsin?
Umarım Nandini seni dinlemez büyük anne. Onunla konuşmam gerekiyor.
Sana çiçek gönderdim. Ulaştı mı?
Evet. Çiçekleri aldım.
Kunal! Ne oldu, hadi yatalım. Sen neden bu kadar endişelisin?
Tamam. Büyük annem Nandini ile konuştu da. Ona Rajdip'e bir şans daha vermesini söyledi.
Büyük annem yine...
Onunla sen de konuşmalısın bence. Böylece büyük annemden etkilenmez, tamam mı?
Tamam. Hadi şimdi gidelim, uyumamıştır.
Tamam, hadi.
Tamam.
Yapma, bak ben seni ararım.
Kiminle konuşuyordun? Rajdip miydi yoksa?
Hayır, uzaktan bir akrabamdı sadece. Onunla konuşuyordum.
Her şey yolunda mı?
Evet, sadece benimle konuşmak istemiş.
Nandini neden yalan söylüyor? Arayan Rajdip'ti. Ya Nandini büyük annemin sözünü dinleyip de Rajdip'i affetmeye karar verirse?
Büyük annenin sana ne söylediğini biliyorum. Haklı olabilir ama o Rajdip'i tanımıyor. Belki onun zamanında insanlar bu kadar kötü değildi. Bunu biliyorsun değil mi? Lütfen Nandi. Seninle iletişime geçmeye çalışırsa ona cevap verme. Tamam mı lütfen? Tamam mı? Şimdi git yat. Hı? İyi geceler.
İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.